Aslında ben Almanya'ya kimya mühendisliği okumak için gittim. Fakat Türkiye'de ve Almanya'da tabii giderken hasta olarak gittim. Fibromiyalji, yumuşak doku romatizması nedeniyle birçok ilaç kullanıyordum.
Evet.
Türkiye'de ve Almanya'da doktorlar tedavi edemeyince dedeler gibi belime kuşak sarıyordum. üç metre uzunluğunda.
Probleminiz neydi hocam?
Fibromiyalji, yumuşak doku romatizması.
Yumuşak doku romatizması.
Yani iki üç çeşit romatizma var. Bizimki en kötülerinden biri. Belime böyle üç metre uzunluğunda kuşak sarmak zorundaydım. E, havalar biraz soğudu mu? İlkbahar, sonbahar, kış. Takriben sekiz dokuz ay Almanya biraz daha soğuk. Kuşakla gezmek zorundaydım. Sabah kalktım mı oklava yutmuş gibi eğilip bükülemiyoruz. <laughs> Yavaş yavaş açılıyoruz. <laughs> Çok.
O zaman köylerde aslında bunun yapılma nedeni de varmış değil mi o kuşakların hocam? Kuşaklar kullanılıyordu sıkı sıkıya belki de.
Evet, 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 evet.
Hı hı.
Eskiden. Şimdi baktım o doktorların verdiği ilaçlar önce gastrit, ülser, midemde yara oluştu. Böyle büyükçe bir yara.
Hı hı.
Sonra alerjik hastalıkları, cilt hastalığı birçok rahatsızlığı tetiklemeye başladı. Doktora gittiğimde dizim ağrıyor, kemik erimesi başlamıştı. Dedim yirmi altı yaşında kemik erimesi mi olur? Çok ilaç kullanırsan olur dedim. İlaç, evet, aşırı ilaç kullanıyorduk.
Çok ilaç kullanırsanız dedi. Evet. Evet.
Ha, ben de kimya mühendisliği okuduğum için dedim ki ya bunların yan tesirleri nedir acaba? Bir inceledim ki felaket. Çok çok tehlikeli. Ve bütün kimyasal ilaçları çöpe attım. Ben kendim bulacağım. Buna bir çözüm dedim. Deneyler yaptım, yaptım, yaptım. Birçok Türkçe kitapta bütün reçeteleri kullandım. Faydasını görmeyince hepsini çöpe attım. Artık bundan umut kesmiştim ki Maria Trebin'di, yaşlı bir Avusturyalı kadın. doksan yaşındaydı o zaman. Gazetede bir röportaj yapmışlar. İşte romatizmaya karşı şu efendim, alerjiye bu vesaire vesaire. Fakat ortada bir reçete yok. Romatizmaya karşı burada ıskandan başlıyor, orada at kuyruğundan, öbür tarafta ardıç kozalandan değişik değişik.
Yani bitkilerle ilgili şeyler mi anlatıyor?
Ha, bitkilerle ilgili bahsediyor. Kendisi hiç hastalanmamış. Hep kendini tedavi, bitkileri tedavi etmiş. Çevresindeki insanları da bitkileri tedavi etmiş vesaire. İyileştirmiş.
Hı hı.
Türkiye'de tedavi diyemiyoruz. Avrupa'da diyebilirsiniz. <laughs> Türkiye'de diyemezsiniz. <laughs> İyileştirmiş.
Koruma diyelim o zaman ona.
Koruma.
Evet.
<laughs> Dünyanın her tarafında Avrupa Farmakopesi var. Yani buraya kayıtlı elli yedi ülke var. elli yedi ülkenin ilim adamları dünyada etkisi yüzde yüz ispat edilen tıbbi bitkilerle e, damlalar, drajeler, haplar, kapsüller her şeyi yapıyorlar. Avrupa'da, Amerika'da, Güneydoğu Asya'da bu iş çok yaygın. Türkiye gibi değil.
Neyse ben bu onu yazmış olduğum bir kitap var, aldım. Ortada bir şey yok. Kendime göre ondan bir formül geliştirdim. Eczaneye gittim, dedim ki bana şundan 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 bir şu kadar ver bakayım. Dediler ki bu bir çuval yapar. Ne yapacaksın? Dedim ki <laughs> altı ay ben bunu çizeyim. Olur, olur mu dediler. Çok dediler, yazık. Yok siz benim aldım. Hanıma dedim ki kahve içersen bu çaydan, çay istersen bu çaydan, su istersen bu çay. Hep bu içeceğim.
Hı hı.
Ne oldu? Ben bir çözüm buldum kendime göre. Kullandım altı ay, hamdolsun kurtuldum, hiçbir şeyim kalmadı. Sonra ben camide, dernekte, evet, he, çok şükür.
Kendiniz yaptınız ve altı ay kullandınız. Sonra hiçbir şey kalmadı.
O günden bugüne romatizma diye bir şey yok.
Peki.
Camilerde, derneklerde yönetici, gençlik kolu başkanıyım. Herkes beni tanıyor, hastalığımı da biliyor. İnsanlar bana gelmeye başladı. Dedim ben doktor değilim, bana niye geliyorsunuz? E sen daha en ağır rahatsızlığı çözüm buldun. Biz yirmi yıldır, otuz yıldır, kırk yıldır ilaç kullanıyoruz, faydasını göremiyoruz, zararını görüyoruz. Yani mide rahatsızlığı için ilaç kullanıyor, bağırsakları bozuluyor, karaciğeri bozuluyor, tansiyonu çıkıyor, kalp rahatsızlığı vesaire vesaire. Bir ilaç kullanıyor, kırk hastalık çıkıyor. Biz kullanıyor, kullanıyor, iyileşmiyor. Sürekli hap kullanıyorlar, sürekli hap kullanıyor, çeşit çeşit. Bazılarının böyle yanlarında taşıdıkları kutular var.
Hı hı.
<laughs> Kutu kutu haplar içerisinde. Her gün dört beş tane hap yutuyorlar.
Sonra nasıl gelişti hocam süreç?
Aa, baktım ki yanlış yapmayayım diye.
Size iyi geldi.
Tabii eğitimi var bunun Almanya'da, okulu var, kursu var.
Sonrasında ne yaptınız? Evet.
Eğitimine herbalizm okulları var.
Hı hı.
Türkçesi yani bitki uzmanlığı, hal pratika okulları.
Evet.
Okuluna başladım ve böylece kendimi işin içinde buldum.